Toplam ne kadarını hatırlamıyorum da 20 litre falan geldi de çok böyle fazla bir insan vermedi yani, hani onu söyleyebilirim.
Örtü var mı? Bakıver bir. Var, gel. Çınarlı Camii'nden çıktık. Ayvalık sokaklarını gezerken her noktada tarih bizi bir yerlere çıkarıyor. Bir zamanlar kilise olan Çınarlı Camii 19. yüzyılın ikinci yarısında Ayvalık'ta oturan Rumlarca yapılmış kilise. Cumhuriyet'in ilanından sonra da camiye çevrilmiş. Çınarlı Camii bir de diğer ismi ise Ali Bey Camii. Mimari açıdan oldukça etkileyici bir yapıya sahip. Cami moloz ve kesme taştan yapılmış. Yapı haç planlı olup haçın ortası kubbe, yanları da tonoz ile örülüdür.
Etrafında çınar ağaçları olması sebebiyle ismi de buradan alıyor. Ama pek çınar göremedik herhalde. Ben özellikle baktım.
Yok. Yoktu.
Göremedik. O şekilde. Şimdi de Saatli Cami'deyiz. Diğer ismi doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum ama Yannis Agai Ioanni Kilisesi. Yani şu an görmüş olduğunuz yer aslında bir kilise. Daha sonrasında camiye çevriliyor arkadaşlar. Merkezde Rumlar tarafından yapılmış olan bu orijinal bir kilisedir aslında. Mübadele sonrasında camiye çevrilmiş. Kilisenin çan kulesi Saat Kulesi'ne dönüştürülmüş ve bu isim buradan geliyor. Caminin içerisinde ve dışında kullanılan taşlar, daha doğrusu kilisenin yapımında kullanılan taşlar bazilika olup bu yöreye ait bir taştır kendisi. Aynı zamanda içeride minberin yamuk durduğunu görmüşsünüzdür. Yani dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Kiliseden çevrilme olduğu için ondan dolayı hafif bir yamukluk bulunuyor. Normalde camileri yaparken biz kendimiz minberini hesaplayarak yaptığımız için burada bir yamukluk söz konusu. O dönemde de savaş halinde olmamızdan dolayı cami yapmaya bir bütçemiz yetmediği için bu kiliseyi camiye çevirmişiz.
Bayağı görkemli olup çok güzel bir kilise. Yani şu anda cami olarak işlevini sürdürmekte. Cami olduktan sonra minaresi bulunmadığından şu tarafı tekrar yeniden bir minare inşa ediliyor.
Güney neredesin? Gel annem.
Bu gördüğümüz Mimar Sinan'ın mimarilerinde özellikle sıkça rastladığımız bir döner taş sembolü. Bu oynadığı sürece, şu şekilde hasar almadan rahatça döndüğü sürece depremlerde hasar almadığını gösteriyor. Eğer bu taş otursaydı ve dönmekte zorlansaydı depremlerde bir hasar aldığını işaret ediyor olacaktı. Şöyle bir tane daha döndüreyim. Güneydoğu bölgesinde sıkça rastlanan bir kontrol biçimi. Orada daha büyükleri var. Bu küçük ama minarenin dört bir tarafında da gözüküyor. Bir tanesi burada. Burada mesela bir sıkıntı olmuş. Şu yerinden oynamış gibi. Biraz zorlanıyor hafif.
Biraz öne doğru kaymış o zaman minare.
Evet. <laughs> Olabilir.
Bak buradaki parçalanmış.
Buradakini atmışlar resmen. Ama şuradaki de hala dönüyor.
Evet. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Evet. Taksiyarhis Anıt Müzesi'ne giriş yapıyoruz.
Bir tane selfie yapalım mı?
Yapalım hayatım.
Evet arkadaşlar, karşıda da Saatli Cami gözüküyor. Minaresiyle birlikte. Hem kilise hem cami. Artık cami. Biz de kilisedeyiz. Evet arkadaşlar, şu anda Taksiyarhis Anıt Müzesi Kilisesi'nden de çıktık.
Şimdi gidip bir kahve içelim mi?
Gidiyoruz. Efendim karıcığım.
Gidip kahve içelim mi?
Buralarda başka bir şeyimiz kalmadı galiba.
Bakalım planımızda neler var.
Bak bakalım. Evet arkadaşlar, kilisemizi de gezdik. Şimdi bir sonraki duraklara doğru hareket ediyoruz. Gayet güzel, eğlenceli vakitler geçiriyoruz. İşte Ezan-ı Muhammediye
O zaman Ayvalık ayazmasını falan burayı bitirelim, ondan sonra gidelim.
okunuyor. Ezan-ı Muhammediye okunuyor aşkım. Evet arkadaşlar, şu anda Hayrettin Paşa Camisi'ndeyiz. Haydi girelim.